Lan götünü sıkıyorsunuz.
Gülerle kışlada bir Çapan Hoca'yla horoz almışlar. Onların horozunu aldık.
He.
Elhasılı mısırga, tavuk doldu. 300-400'e vardı.
Tavuk.
Gel gel gel.
Tavuk, mısırga.
Mevzu dinle.
Ulan arkadaşım dedik ki arkadaş benim bir pamuk çuval var. 7 aylık. 7 ay çuvala buğday doldurduk. Yani o buğdayı yedireceğiz. Buğday kilo dövecek.
He.
Ya.
Ulan arkadaşım
Mısır'a kilo diyor tavuklar.
iki araba taktırdık Çolak İbrahim'e, Ferguson motora.
Traktör.
Direktör dört araba olmuş oldu.
Traktörcü kim ya?
Çolak İbrahim İmirgaz'dan.
He.
Elhasılı buradan gece yürüdük. Gündoğarka Aksaray'a yaklaştık.
Aksaray'a.
Aksaray'a yaklaştık. Satacağız tabi. Ulan indik o çayırın içine o 7 aylık çuvalı serptik.
Buğdayı.
Buğdayı serptik.
Niye yaptınız?
Buğdayı tavuk doyacak, okka dövecek.
Tavuk doyuracaklar orada.
Ha, çakallık yapacaksınız ha.
Ulan arkadaşım tavuklar indi. Biri birinin gözüne basmış. O gözü hiç görmüyor. Şu gördüğüne göze şu tarafa gidiyor.
Ay.
Şu tarafa gidiyor. Ondan sonra neyse torladık topladık. Ulan arkadaşım o buğdaydan habir birisi yesin ya. Cart cart iki sefer sıçtılar. Bir de çırpındılar. Okka daha daha kayboldu.
<laughs>
Onu ulan aldık vardık.
Tavukları bir araya toplayabildiniz mi ya?
Sattık.
Ya.
Topladık, zor topladık. Yeterin ecir bir tavuk tutamıyor. Apantisi varmış. Adam fazla yaşamadı işte.
Lan ne ya ya?
Yeterin ecir fazla yaşamadı.
Buğdayı serpelerim cü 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 arabadan hep uçuşmuşlar.
<laughs>
Buğday orada kaldı.
Yani bunun
Kaldı bu da.
Kaldı orada buğday. Birisi bir tane almadı.
geriye nasıl yükleyeceğiz diye hiç hesap etmemiş. Hiç bir araya
Ha.
Elhasıl aldık vardık sattık.
gelmemiş. Dağılan gitmiş.
14 lira kar kaldı arkadaş.
İyi, Allah beklesin.
O da öyle geçti.
Ya.
Selamünaleyküm. Hasan abi nasılsın?
Canımız sağ.
Beni.